Herkese merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda arkadaşlar toplamda artı iki bin kupa kasacağız. Yani altmış iki bin kupadan altmış dört bin kupaya kasıyoruz. Maçlara ve tam olarak oyuna geçmeden önce bu videoda arkadaşlar sizlerden yedi yüz beğeni bekliyorum. O zaman lafı daha da fazla uzatmadan arkadaşlar kupa kasmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere şu anda toplam kupamız altmış iki bin dört yüz seksen dokuz ve Kenji savaşçısını sekiz yüz bir kupaya kadar getirdim. Hızlı bir şekilde arkadaşlar markette bir özel teklifimiz var. Berry savaşçısı şu anda yüz yetmiş elmastan doksan iki elmasa düşmüş. yüzde kırk beş indirimdeymiş. Hızlı bir şekilde bunu da satın alalım. Vallahi elimizde de zaten çok fazla elmas olduğundan dolayı karakter almaktan çekinmiyorum. Hatta karakter almamız da mecburen gerekiyor. Ve yetmiş dokuzuncu karakterimizi açmış olduk Berry ile. Ve hızlı bir şekilde bunu da yedi seviye yapıp buna da aksesuarını açmak istiyorum arkadaşlar. Ve dostlar sağ olsun olan aksesuarını alıyorum ve geriye püskürtüyor burada düşmanlarını. Ve buradan da arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere yeni bir tane daha şeyimiz var. Kenji ile elli maç kazandan yeni bir serisi Süper Ender attı ve güç puanı attı. Şaşırtmadı yine Supercell. Bu videoda da arkadaşlar altmış dört bin kupaya kastığımız için şu anda altmış iki bin dört yüz seksen dokuz kupa olmuş olduğumuz için geriye bin beş yüz on bir kupa daha kalıyor arkadaşlar. Ve bu videoda da full yine yüksek kupa kasmayı düşünüyorum. Ve şimdi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde Kenji savaşçısını bin kupaya kasıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere Kenji savaşçısını sekiz yüz seksen dokuz kupaya kadar getirdim. İnşallah şu anda son maçımız olacak dokuz yüz kupa için. Ardından da bin kupaya kasacağız. Zaten on bir kupamız kalmış. Çok hızlı bir şekilde dokuz yüz kupanın son maçına geçelim. Yani Shelly karakterini kasmak çok çok daha basitti. Yani bunu biraz zor kasıyorum. Yani biraz hafif bir zorluyor. Yakın temas olduğu için ve herkes de Shelly karakterini kastığı için ve yedi seviyede olduğu için arkadaşlar. Bir yandan da bu arada yedi seviye olması çok kötü. Ve görmüş olduğunuz üzere şu an iki tane eşyamız var. İkisini de hız aldım. Acayip derecede çok hızlıyız. Ve zaten yüksek ihtimalle şu anda oyundaki bütün botları da kesmişlerdir. Şu anda altı kişi kaldı zaten oyunda. İlk arkadaşlar beş turdan oluşuyor zaten bu oyun modu. İlk üç tur çok kolay çünkü birinde beş, diğerinde dört, diğerinde üç tane bot olmuş olduğundan dolayı hızlı bir şekilde herkes botları kesiyor ve ilk beşe çok rahatlıkla girebiliyoruz. Ama ondan sonraki arkadaşlar dördüncü ve beşinci turlar çok çok zor. O yüzden ben bir taktik geliştirdim. Bazen hatta yüksek kupalara ve kazanma serim de çok fazla olduğunda üçüncü oyun modunda bile bilerekten beşinci oluyorum ve tekrardan birinci oyun moduna atıyor. Hem kazanma serim gitmemiş oluyor hem de çok fazla eksi yememiş oluyorum. Ve böylelikle arkadaşlar zaten bir sonraki oyun turunda da en kötü bir tane de arkadaşlar bot kesebileceğimizden dolayı. Ve şunu alırsam çok güzel olur ve tertemiz bir şekilde aldık bu arada. Jin'in de ultisini kullandırdık. Vallahi çok kötü oldu bu bizim için. Vallahi çok sıkıntı. Hareket hızımızdan dolayı belki bir ihtimal alabiliriz. Şu anda onu da değdirdik ve tertemiz bu arada, şansa bağlı bu arada arkadaşlar. iki kişi aldık. Karşımızda şu anda Emz ile Lily savaşçısı kaldı. Bakalım ikisinden birinin daha elenmesine ihtiyacımız var. Hareket hızımız da çok fazla abi. Bu gerçekten çok iyi bir şey yani hareket hızımız. Hasarınız veya hareket hızınız çok fazla olması şart arkadaşlar. Lily de hala burada bir yerde, aynen buradaymış. Hızlı bir şekilde şuradan bir tane değdirsem diyecektim. Bu arada adam son anda kaçtı.
Ve Lily ile şu anda arkadaşlar Emz versus atıyor. İnşallah Emz alsın. Bana hiç fark etmez. Ben, ben de birini kestim. Bu arada ikisini de ben kesme ihtimalim vardı ama bir salise ile kaçırdık. Ve şu anda birinci olduk. Artı on kazanma serisi falan filan derken toplamda on dokuz kupa kazandık. Arka arkaya da birinci olduk iki maçtır. Ve dokuz yüz sekiz kupaya da Kenji Savaşçısını getirdik ve toplam kupamız altmış iki bin beş yüz doksan altıya kadar geldik. Şimdi de bin kupaya Kenji Savaşçısını kasmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Kenji Savaşçısını dokuz yüz seksen sekiz kupaya kadar getirdik. Son olarak bin kupaya on iki kupa kaldı. İnşallah son maça geçiyoruz şimdi. Arkadaşlar son maça geçtik ama bayağı bir sıkıntılı karakter var. Şansımıza da hareket hızı yüzde yirmi beş artan özellik geldi. Bu da bizim için çok iyi olmuş oldu. Hızlı bir şekilde bir başlangıç yapıp etrafımızdaki yükleri toparlamak istiyorum. Zaten bu maçta da üç dört tane falan bot var. Denk gelirse bir tane de keselim. Ve burada da bir tane şey var abi. Çok sıkıntı gerçekten bu maç. Buradaki iki tane yükü alırsam benim için çok iyi olur. Yukarıdaki şeliler gelmeden önce tabii ki. Ve şu anda iki kişi elendi ve hala galiba botları eleyen olmadı. Bu biraz da değişime gidiyor. Şu an tuhaf. Yani botlar acaba kendi kendine mi kesiyor? Ne yapıyor acaba? Şuradan bu arada bir ulti sallamak istiyorum. Bir tanesini değdirdik ama bu adam çok sıkıntı arkadaşlar. Nani öyle böyle güçlü değil. Bir tane yük için de şu an kendimizi riske atıyoruz. Kaçacağım arkadaşlar. Yani bot mu değil mi anlamadım ama bu galiba bot. Aynen bu bot. Hızlı bir şekilde ultimizi de tekrardan aldık ve şu ultiyi bir tane daha yedirsek çok iyi olacak. Çünkü bu Nani peşimizi bırakmıyor. Şu an ilk dörde girdik arkadaşlar. Kazanma serimiz de beşe beş bu arada. Çok iyi şu anda. Ve şu anda bu Nani'yi kesebilme ihtimalimiz var mı? Ve var. Evet, şu an Nani'yi de kestik. Çok güzel bir şekilde. Karşımıza galiba Shelly kaldı. Çok mantıklı bir oyun tavrı sergileyerek bu arada Shelly'yi de alabiliriz. Şu anda yukarıda, şurada biliyorum yani yerine. Yani pusucu musun kardeşim yani? on tane ooo ultisi de vardı, gördüm. Vallahi ben de alan sonunu bekleyeceğim arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Zaten şu anda alan aşağımız dört, yani artı dördümüz garanti, on yükümüz var. Ultimiz de olmak üzere. Yani şu anda ölsek bile arkadaşlar kesin bu arada bitti. O gelmiyorsa biz geliriz diyerekten bir tane vuruş yaptım bu arada tertemiz bir şekilde. İkinciyi de vurmak istiyorum. Ve bayağı bir harbi çok korkak bir oyuncumuş ve ultisini de boş harcattırdık. Ve tertemiz bir birincilikle beraber yirmi bir kupa alacağız aynen. Ve bin dokuz yüz kupa yapmamız gerekiyor. Harbi matematiğim de iyiymiş bu arada. Onu da denemiş oldum, görmüş oldum. Ve şu anda görmüş olduğunuz üzere tertemiz bir şekilde bin dokuz yüz kupada Kenji Savaşçısı yaptık bu videoda. Ve bu arada sıfırdan kasaraktan bin dokuz yüz yaptık. Yani bin dokuz yüz yaptık yani. Ve bu arada arkadaşlar Kenji'de tam tamına kırkıncı bin kupa yapmış olduğumuz karakter. altmış üç bin kupayla arkadaşlar üç yüz üç kupa kaldı. Kaldığımız yerden kupa kasmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere altmış iki bin dokuz yüz seksen yedi kupaya kadar geldik ve videoda çok hızlı bir şekilde başladık ve çok hızlı bir şekilde de ilerlemeye devam ediyoruz. Ve hala beğenmeyenler varsa videoyu beğenirseniz çok sevinirim. altmış üç bin kupa olabilmemiz için son olarak on üç kupaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Onu da Shelly Savaşçısıyla girmek istiyorum. bin beş yüz kırk üç kupa Shelly'miz var. Aklımda arkadaşlar bu etkinlik gitmeden Shelly'yi de iki bin kupa yapmak var. Ve arkadaşlar bir şey netleştirmek istiyorum. Bir önceki videomuz arkadaşlar altmış ikinci günün videosunda demişsiniz ki bin kupa üzeri karakterlerini oynama çünkü sezon bittikten sonra yüz bin yapamazsın falan filan.
Arkadaşlar zaten ben bu sezon yapacağım. Yani yirmi beş gün yirmi iki saat var görmüş olduğunuz üzere sezon bitmesine. Ve biz de zaten yetmiş dördüncü günlük serimiz olduğundan dolayı tam seri yüz olduğunda buradaki sezon da bitiyor. Yani bu sezon arkadaşlar bitmeden ben yüz bin kupa oluyorum. Yani arkadaşlar yirmi beş günde otuz yedi bin otuz sekiz bin kupa kasacağım. Ve beni en çok moral motivasyon eden şey de videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız ve güzel yorumlarınız ve hype atmanız. Ve canınızın sağlığını diliyorum ben de sizlerden. Hızlı bir şekilde şu on üç kupayı da Shelly Savaşçısı ile kasalım. Evet arkadaşlar çok hızlı bir şekilde maça giriş yaptık ama oha bu nasıl bir internet be kardeşim. Vallahi böyle bir internet yok. Yani böyle, böyle bir internetle devam edersem yüksek ihtimalle ölürüm yani, çok fazla dayanamam. Ve botlar birbirini kesiyor, şaka gibi gerçekten. Şuradaki Shelly'yi de sıkıştırmak istiyorum. Hızlı bir şekilde ulti alırsam benim için çok daha iyi olabilir. Ve ultiyi de alamadık. Şimdi aldık mı yine alamadık. Abi piksel piksel oynuyorum oyunu şu an internet yüzüne. Ve şu anda bir gıdımlık ya, bir gıdım bir tane dokundursam şıkılıt yapsam arkadaşlar ultimiz de olacak. Şıkılıt yapacağım şimdi. Ve şıkılıtı yaptım arkadaşlar ve ultimiz de doldu. Şu an ultili bir şeyliyiz arkadaşlar. İnsanlar bizden korkuyor. Bacakları titriyor arkadaşlar rakiplerimizin ve ilk beşe kadar da girdik. Ben anlamadım bu nasıl bir maç. Hiç kimse de kesemedik, yük alamadık. Sadece ultimiz var. Dımdızlak ortada geziniyoruz yani hiçbir şey yok. Mecbur saklanmak zorundayız. bin beş yüz kırk üç kupalarda olduğumuzdan dolayı şu an var ya bir ölsek rahat diyorum, belki eksi on yeriz. Şansımıza şu anda Shelly de kesilerek. Bu arada karşımızda Lou var. Diğer iki rakibi bilmiyorum derken Lou ile Shelly var arkadaşlar karşımızda. Bakalım onların biraz daha V S atmasını bekleyeceğim derken Lou da Shelly'yi kesti arkadaşlar. İlk ikiye girdik. Yani şu an öldüğümüzde bile çok fazla bir kupa alabileceğimizi düşünmüyorum. O yüzden Lou savaşçısını kesmemiz gerekiyor. Lou gel buraya. Lou buraya gel dedim sana dostum. Ve tertemiz bir şekilde bedavadan Lou'yu da keserekten arkadaşlar. Bu arada harbi diyorum bedavadan kestik. Oha be kardeşim. Birinci oluyoruz, artı beş veriyor. Böyle bir şey yok. Ben bunu kabul etmiyorum. Supercell. Bana on üç kupa yolla. Ben yedi kupayı ne yapayım? Neyse arkadaşlar buradan bir tane de yüz altmışlık bir tane kutu açalım. Bakalım hangi karaktere verecek. Ve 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 Frank'e verdi. Oo Frank iyi iyi. Bu arada bunları da kasacağız arkadaşlar. Yani yirmi beş gün yirmi iki saatimiz varmış. Bu süreç zarfında yüz bin kupa olacağız. Harbi lan şaka maka yüz bin oluyoruz. Abi var ya aklım almıyor, rüya gibi ya. Neyse arkadaşlar son olarak altı kupa kaldı. Bir maç daha girelim. Evet arkadaşlar yeni maça geçiş yaptık. Bu arada içimde kötü bir his var. Galiba bu maç kaybedeceğiz ya da içimizdeki kötü his boktur. Ve bu arada arkadaşlar bunu da esprisine söyledim yani biraz gülün diye. Yani çok ciddi bir şekilde şu an videoyu izliyorsunuz biliyorum. Ve ben bundan rahatsız oldum arkadaşlar. Biraz gülün, eğlenin ya. Yani dolu dolu bir hayat yaşayın arkadaşlar. üç günlük dünyadayız gerçekten. Ve şuradan da bir Lola geliyor. Vallahi son anda değdiriyordu ama değdiremedi. Değdirseydi var ya hoşafımızı çıkartırdı şu anda. Ve adam sonunda değdirdi. Abicim sen sen kaybol buradan. Kaybol abicim. Kaybol.
Şu anda üç yükümüz var. Ultimiz dolmak üzere. Tertemiz, relax bir şekilde ultimizi de alırsak bu maç bizim üzerimizden yine oynarız. Buradan buraya ışınlanırız. Işınlanınca da ne yaparız? Enes Batur gibi. Ben de niye Enes Batur'u kattım? Abi ne alaka? İyice boş yapan YouTuber'lardan olmaya başladım. Ve şuradaki Shelly'yi kesme fırsatım var ama arkadan Lola geliyor ultili bir şekilde. Biraz beni korkutuyor. Lola gitmiş galiba, aynen. Ben bu Shelly'nin üzerine oynayabilirim. Ve Shelly'yi tertemiz bir şekilde kestim arkadaşlar. Ve dördüncü yükümü almaya gidiyorum ve tekrardan ultim doldu ve hiperim de dolmak üzere. Şuradaki Shelly'yi almamız çok iyi oldu ve şuradaki Lola'nın üzerimize gelmemesi çok iyi oldu. Biraz yakınlaşsa şansımı deneyebilirim ama aksesuarım dolduğu zaman. Zaten şu an artı iki alaşağıdan bir kupamız var bedavadan. Ama elenmememiz lazım tabii ki de. Şu anda altıncı olursak var ya fena bir eksi yeriz. Şuradaki Lola biraz üzerimize gelse yine bir şeyler yapacağız ama şu an kendini aslan zannetti. Aslan zannetti ama karşısında aslan değil kaplan olduğunu göstermiş olduk ona da. Vallahi harbi diyorum, ben ne diyorum bilmiyorum ama oyuna fena bir fokuslandım arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz üzere hiperli bir, ultili bir, manyak bir, deli bir Shelly'yiz. Karşımızda Ash var, Max var. Buradan biraz buradaki karakteri darlayacağım arkadaşlar. İçeriye girmem lazım ve ilk dörde girdik bedavadan. Oo ne oluyor? No. Oo. Aslanım benim, gel buraya. Aslanım benim. Yine yine bir şeyler yapmayı deniyoruz. Abi var ya öleceğiz ama yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yine elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz ama aynen yolun sonuna geldik ve öldük. Yapacak hiçbir şey yok. İnşallah arkadaşlar toparlamışızdır kupayı da bakalım. Artı üç yok abi, yine toparlamadık. Oho, mezara götürecekler bizi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu artı iki için bir daha maça girmek zorundayız. Evet arkadaşlar, yeni maça geçiş yaptık. Hareket ederken sağlık yenilenir. Bu arada bu çok önemli bir şey. E, kendi kendine ultimizin dolması ve kendi kendime sağlık dolması ekstradan çok iyi bir şey arkadaşlar. Bunları özellikle seçmenizi söylüyorum sizlere de. Yani tavsiye ediyorum yani. Oha bu nasıl bir şey lan? Adam bir vuruyor, alan hasarı elli kilometre uzağa vuruyor. İnşallah burada saklanan bir beş yüklü on yüklü ultili bir hiperli bir Shelly yoktur. Ve şansımıza da yokmuş. İlk yediye kadar da girdik. Çok akıcı bir maç geçiyor şu anda. Şurada bir Bo var. Bo'ya yakalanmadığımız sürece derken zaten öküz gibi de saldırıyor şu anda Bo bize. Ya kardeşim salsana yani. Senin benimle bir derdim yok. Benim seninle bir derdim yok kardeşim. Ya git ya, sen sen aslansın tamam. Oha oo bu ne lanet olsun. Arkadaşlar oha eksi on yedi yedik ya. Olacak iş değil arkadaşlar. Ben iki bine falan kasmıyorum. Ben mızmızlanacağım şimdi. Harbi bu arada şaka maka bir yana ciddi konuşayım. Abi bu ne amına. Lan üç tane Shelly ile maç attık. on üç kupaya ihtiyacımız vardı. Bir eksi yedik arkadaşlar. yirmi bir kupaya ihtiyacımız var. Yok abi ben Shelly meli kasmıyorum. Zaten M P'miz de bolluk ve kıtlıkmış. Hızlı bir şekilde Frank'i tekrardan bin kupa yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere Frank savaşçısıyla ikinci olaraktan tekrardan bin kupa Frank yaptık ve sekiz kupa kazanmış olduk.
Ve görmüş olduğunuz üzere şu anda kaç kupa kaldı? Tekrardan on üç kupa kaldı. Abi dejavu yaşıyorum, bu ne ya? Ve arkadaşlar şimdi tekrardan Tara Savaşçısını bin kupaya kasıyoruz. Evet arkadaşlar, Tara'yla dördüncü oldum ve dört kupa kazandım. Şu anda da tam tamına dokuz kupaya ihtiyacımız var. Yani ikinci olduğumuz zaman kazanma serisiyle beraber tam tamına dokuz kupa almış olacağız. Yani ikinci olmamız gerekiyor yani kısaca olarak. Hızlı bir şekilde maça geçelim. Yani kahpeliğe uğradık anlayacağınız arkadaşlar. Ve Tara Savaşçısını bin üç kupaya kadar çıkarttık ve kupa kutumuz da beş yüz doksan dörde çıkmış oldu. Ve son olarak iki kupaya ihtiyacımız var. Ve sonunda arkadaşlar başka düşük bir kupalı karakterle kastım, yoksa kanser olacaktım. Daha demin var ya Dynamite'la bir daha girdik ve sonuncu olduk. Yani şu an videoya koydum mu bilmiyorum ama. Ve altmış üç bin kupa olduk. Biraz mutlu olabilmem açısından Supercell'in bana birazdan açacağımız efsanevi star hediyesinden karakter vereceğini duydum. İnşallah verir yani Supercell. Ve Turunk, Turunk var mıydı bize? Yoktu. Abi sonunda Supercell ya. Sen adamsın ya. Bak şu an var ya tam mutluluğum yerine geldi ya. Ya çok şükür arkadaşlar ya. Böyle ol be Supercell. Aferin adam ol ya. sekseninci karakterimizi de açmış olduk arkadaşlar. Elmas vermek zorunda falan kalmadık buna da. Hızlı bir şekilde bunu da yedi seviye yapıp aksesuarını açalım buna da. Yani böyle ya. Vallahi billahi ya kafayı yiyeceğim ya. Aksesuar olarak da arkadaşlar ne aldık? Kraliçe için falan filan tarzı bir şeyler aldık yani. Ve arkadaşlar burada kayıtlarda da iki tane şeyimiz var. B ve Search'lerden bunlardaki stratejilerini de açalım bakalım bunlardan ne verecek. Birincisinden Süper Ender, ikincisinden yine Süper Ender. Birine D P katlayıcı, diğerini hatırlamıyorum. İyice beynim yandı, söndü, bitti, kül oldu. Hızlı bir şekilde altmış dört bin kupaya kasmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere toplam kupamız altmış üç bin altı yüz üç kupaya kadar geldik. Yani üzerinden altı yüz kupa daha falan bir zaman geçti arkadaşlar. Bayağı bir kastım ve on saat falan görmüş olduğunuz üzere günlük serideki zaman farkı da görebilirsiniz. on saat fark var. Ve arkadaşlar hızlı bir şekilde hesabımızın son durumunu gösterelim. Şimdi geriye kalan dört yüz kupayla arkadaşlar iki tane arkadaşlar bin kupalı karakter yapacağız. Ve bin kupa yapacağımız karakterler arkadaşlar Mandy ve Nani savaşçısı. Özellikleri, etkinlikleri varken de bunları da bin kupa yapmaya karar verdim hızlı bir şekilde burada baş aşağı hesaplaşmada. Ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar zaferlerimiz de on dokuz on dokuz yani bin dokuz yüz on dokuz, iki bin olmak üzere. Ve kayıt puanımız da bu arada on bir bin yüz yirmiye kadar çıkartmışız. Ve altmış dört bin kupayı da arkadaşlar son olarak üç yüz doksan yedi kupa kaldı. O zaman arkadaşlar ilk öncelikle Mandy savaşçısını bin kupaya kasmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda Mandy savaşçısı ile birinci olaraktan on iki kupa kazandık ve toplam kupamız da şu anda altmış üç bin altı yüz kırk dokuz. Son olarak arkadaşlar dokuz yüz kupa Mandy için on dört kupa kaldı. Hızlı bir şekilde dokuz yüz kupanın son maçına geçmeden önce şu anda tuhaftan artık kostüm şansı olan bir tane açacağım. Ne kostüm şansı falan diyor da bir kostüm bile veremedi diyecektim. Otis'e verdi. Oha! Paslı Otis çok iyi oldu bu. Vallahi arkadaşlar tam sistem ediyordum, kostüm verdi. Galiba Supercell bizi dinliyor arkadaşlar. Neyse, lafı daha da fazla uzatmadan dokuz yüz kupa Mandy için son maça geçiyoruz. Yani bir maçta yapabileceğim şeyi kendi kendime uzatıyorum. Salak mıyım neyim ya? Arkadaşlar var ya, zaman kaybı falan oluyor. Yani çok kendi kendime tribe giriyorum.
Yani yeni maça falan da başladık ama hiç güzel de bir özellik vermedi. Şu Tara'yı da kesersek çok iyi olur oyunun başında derken Tara'yı da kestik. Şundan ultiyi aldık. Ve galiba bu Frank bot. Bir saniye kardeşim, sen bot musun? Ben hiçbir şey anlamadım. Mermi falan da tutturamıyoruz. Yine kafayı yemek üzereyim ve ulti başka birine değdi ve... Abi dur. Lan ne oluyor? Yine kendi kendimize ölmeye, triplere girmeye başladık. Kardeşim dur, kardeşim dur. Tamam, ben seni keseceğim. Sen relax ol. Yine kesemedik. Yemin ederim şu an var ya arkadaşlar. Çok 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 gerginim. Kendi kendime tokatlayacağım şimdi. Botun da ultisi doldu abi, sen nasıl bir botsun? Çık git artık peşimden ya. Yani kendi kendine bir can sağlığı yenileniyor zaten. Frankenstein gibi, şuna bakar mısınız? Yukarıdan da şimdi bir Edgar geliyor. Tamam, onu biz kestik saydı. Artı dört verdi bedavadan. Şu Edgar bize gelirse bu arada kesin öldürdük. Şuradan bir ulti sallamak istiyorum rastgele arkadaşlar. Bakalım kime denk gelecek. Şuraya bir sallayalım. İnşallah birisine değer. Kimseye değmedi. Aferin Muhittin sen. Aferin. Videonun da içine sıçtın zaten. Çok enteresan, değişik, kötü bir video olduğunu düşünmeye başladım. Ve öldük. Yapacak hiçbir şey yok. Tamam neyse, bitirdik. Bitirdiğimize dua edelim. Artık şu lanet olası karakteri bin kupayı da çıkartalım. dokuz yüz yedi kupa şu an Mandy savaşçımız var. Hızlı bir şekilde bin kupaya kasmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda Mandy savaşçımızı dokuz yüz seksen dokuz kupaya kadar getirdik ve toplam kupamızı da altmış üç bin yedi yüz kaça getirdik? elli ikiye kadar getirmişiz. bin kupa Mandy için son maça geçiyoruz ve on bir kupa eksiğimiz var. Yine çok değişik, çok enteresan bir maçla karşınızdayım arkadaşlar. Var ya, birbirinden farklı karakterler var. Ve bu arada ikinci olarak seçmiş olduğumuz özellik yüzde otuz hasar. Zaten ilkinde de bir tane artı bir yük seçmiştim. Ve aşağıda da Shelly var abi. Shelly de çok sıkıntılı bir karakter gerçekten. Ve bizim de seçmiş olduğumuz eşyaya göre çok daha iyiyiz biz ondan. Şunu da yedirirsem şunu da yediririm. Onu yediremedik. Onu yedirseydik ultiyi şu anda göndermiştim zaten. Şuradan bir tane yedirsek yediremedik. Bari El Primo'yu değdirelim. Şu ultiyi gönderelim. Zaten ulti bekletmek çok saçma arkadaşlar derken Shelly'yi çok hızlı bir şekilde kestik. İlk elenen kişiyi de biz eledik. Ve hemen peşinden üç kişi daha elendi. Vallahi elensinler ya. El Primo vardı burada bir yerde. Ne yapıyorum kendi? Aha, El, Shelly El Primo'yu kesti. Tamam, burada bir yerde bir Shelly var baba, biliyoruz. Hemen şuraya bir aksesuar, ardından şuraya bir ulti. O da değmedi var. Ultinin de değmemesi çok sıkıntı oldu. Şu an davar gibi ortalıkta geziniyoruz arkadaşlar. Çok sıkıntılı oynuyoruz gerçekten. Biraz geriye çekilme zamanı geldiğini düşünüyorum. Ve şuradaki Leon'a da bir tane vurduk. Hasarımız ne kadar onu da bilmek istiyorum. Yani şu hasarımıza bir baksam. Hala Shelly şurada mı onu da bir deneyelim bakalım. Shelly neredesin be kardeşim? Emin olun var ya, o Shelly hala burada aynen. Oha, sekiz yüklü aksesuara bassa paramparça edecek bizi. O yüzden şuradan biraz bir daha deneme yapmak istiyorum. Yüksek ihtimal aynen tam şurada. Ve bir tane daha vursaydım var ya. Aksesuarımız dolu, ultimiz doluyordu. Aksesuar nereden çıktı?
Sağımızdan da birisi geliyor arkadaşlar. Şuradaki çalıların içerisinde birisi var. Shelly'ymiş o da. Abi şuradaki kavgaya biz müdahil olmasak mı diyeceğim de ve onu biz keseydik çok iyi olurdu. Ve şu değdi mi? Değdi, tertemiz. sekiz yüklü Shelly'yi elediğimize göre kesinlikle ve kesinlikle bu maç birincilik. Ve bunu da biz eledik. Abi çok iyiyiz, çok iyiyiz. Bu maç artı yirmi mi alacağız? Ne oluyor? Ve karşımıza bir Leon savaşçısı kaldı. Bakalım bu Leon nereden çıkacak, gelecek üzerimize. Aynen tam da beklediğim yerden ve ilk, ilk önce biz kestik. İlk önce biz kestik. Relax. Stres yapmaya gerek yok. Aynen tertemiz bir şekilde birinci olduk. Ve birinci olduğumuz halde eksi ikiyi neden verdi ben onu anlamadım. Harbi bu arada ha, aynı anda kestik. Acaba ondan dolayı mı? Ama vermesi çok saçma. Ama sonunda çok şükürler olsun bin yedi kupadan Wendy savaşçısına yaptık arkadaşlar. Ve şimdi sıradaki savaşçımıza geçelim. Daha demin galiba Nani'yi seçmiştik. Hah aynen Nani'ymiş. Şimdi de yüz altmış kupa Nani'yi kasacağız ama arkadaşlar şurada bir tane bir şey gördüm. Ustalıklarda bir tane kayıtlarda bir ile elli maç kazanan yeni bir star hediyemiz daha var. Bakalım bundan ne verecek? Ender verdi. Ender'den de elli altın attı. yüz altmış kupayı hızlı bir şekilde Nani'ye kastığımız zaman geriye yetmiş kupa kalacak. O yetmiş kupayı da farklı bir karakterle kasarız. O zaman hızlı bir şekilde Nani savaşçısını ilk öncelikle dokuz yüze sonra bir kupaya kasmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere on sekiz hatta yirmi kupa kazanaraktan kaç kupa yaptık biz bu Nani'yi? dokuz yüz dört kupaya çıkartmış olduk. Yani çok da sağlam bir maç geçti bu arada. Buradan artı yirmi, artı on üç, artı dört, eksi sekiz, artı on iki, artı sekiz, artı on yedi, artı on sekiz. Valla böyle böyle bir artı bir eksiyle dokuz yüz dört kupaya kadar Nani'yi getirdik ama bin kupa yapamayacağım Nani'yi çünkü aşırı derecede zorlanmaya başladım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere Nani savaşçısını dokuz yüz seksen beş kupaya kadar getirdim. yirmi üç kupa kazandım. Son olarak zaten on beş kupa kaldı arkadaşlar. İnşallah son maçımıza geçeceğiz ve son olarak altmış dört bin kupaya da seksen üç kupa lazım. Yine birbirinden çeşit çeşit karakterlerle dolu enteresan bir maçla baş başayız arkadaşlar. Bakalım bu nasıl bir maç olacak. üç bin sekiz yüz kırk canımızın olması çok can sıkıcı arkadaşlar. Ve şuradaki kitle de biraz uğraşabilirsek ve adam kesiyor bizi. Dur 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 dur. Relax relax. Yani şu kiti almamız lazım arkadaşlar. Alamazsak var ya bizim için oyunun başına çok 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 sıkıntılı olacak bu. Ve yüksek ihtimalle alamayacağız arkadaşlar. Var ya adam yükleri falan da toparlayacak şimdi. Biz en iyisi buradan topuk yapalım, mecburuz. Yani çok biraz yanlış bir, bir orada daha demin bir yanlış bir hata yaptım galiba ben. Ama şansımıza da ilk başa kadar girdik arkadaşlar. Birinci bile olduğumuz zaman kazanma serimiz de aynen. Ama şu anda buradan da birinci olmak biraz zor yani, ne yalan söyleyeyim. Sadece bir yükümüz var. dört bin iki yüz kırk canımız var. Bakacağız nasıl bir maç geçecek. Allah büyüktür diyelim. Ve bu arada bir kişi daha elendi. Burada da birisi varmış. Kitmiş arkadaşlar. Üzerimize atlasaydı zaten hızlı bir şekilde ultimi kullanacaktım. Şu anda karşımızda Shelly ile Kit savaşçısı var. Bakalım onları birbirine düşürebilirsek arkadaşlar anca öyle bir karlı çıkarız. Ve bu arada bu Kit de peşimizi bırakmıyor. Sapık gibi peşimizden geliyor adam ya.
Ve tekrardan bu konuma yerleşti abi. Gitsene kardeşim, git git. En sonunda ben keseceğim ya. O da demiş ki güçlü olan Shelly nerede diyecektim. O da buradaymış. Ona da bir tane ultiyi köselim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde taktik yapalım. Buradan aşağı inelim. Ama şimdi adamın var ya o on yüklü ultili bir Shelly'yi ben kesersem zaten oyunu bıraksın. Abi yanlışlıkla oldu. Gerçekten diyorum yanlışlıkla oldu. Ve iyi ki de yanlışlıkla olmuş. Adamı değdirdik bu arada ultiyi de. Bayağı bir canını azaltmamıza rağmen bir sonraki kurşunumuzu değdiremediğimiz için çok mutsuzum şu an. Ve yeniden beş bin canlı... Abi yok yok. Yani kesmemiz gerçekten çok zor arkadaşlar. Baksanıza. Yani hiçbir şey yapamadık ve daha bizi kesti. dokuz yüz doksan altı kupaya kadar getirdik. Hızlı bir şekilde şu dört kupayı da kasalım artık. Şu Nani'yi de bin yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere Nani savaşçısını da bin dokuz kupaya kadar çıkarttık. Ve toplam kupamız altmış üç bin dokuz yüz kırk bir. altmış dört bin kupaya son olarak elli dokuz kupa kaldı ve dediğim üzere de o iki tane de karakteri bin yaptık. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere neden düşük kupalı Ziggy ile oynamaya başladım. Çünkü yüksek kupalı karakter kasarak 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 bu videonun sonunda da kafayı yedim ve iki bin kupanın sonuna geldik. Son olarak yedi kupa kaldı ve Ziggy'yi de yetmiş bir kupaya kadar getirdik. İnşallah bu maçla beraber de toplamda altmış dört bin kupa olacağız. Arkadaşlar daha demin var ya yüksek kupalı maçları kasarken abi gerçekten ayar oldum, deli oldum. Ben de arkadaşlar en son dedim ki ve şunu fark ettim arkadaşlar. Mesela altmış iki bin kupadan başlayıp altmış dört bin kupaya kasarken videonun başında çok da mutluydum farkındaysanız. Yani çok fazla kupa kasacağımı anlayınca mutlu oluyorum diye. Galiba harbi diyorum delirdim. Ama yani şöyle son bir elli kupa falan kalıyor. Bayağı bir arkadaşlar moralim motivasyonum azalıyor. Niye ben de harbi anlamış değilim. Ya harbi çok mantıksız değil mi ya? Video sonuna yaklaştığımız için aslında benim mutlu olmam gerekiyor ama tam tersi oluyor bende. Artık şunu da kessem çok iyi olacak. Ve şunu da tertemiz bir şekilde keselim ve dördüncü olalım ya. Öyle fazlasına gerek yok. Hızlı bir şekilde alana intihar edelim. Ve buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve üç Kafadar kanalına hala abone değilseniz de abone olursanız oraya da çok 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 sevinirim. Ve sonunda kendimiz de intihar ederekten de üçüncü olduk ve toplamda da bu maçta da on iki kupa kazanarak da toplamda elli dört kupa kazandık ve toplam kupamız da elli dört bin beş kupaya kadar çıktı. Hızlı bir şekilde altmış üç binden altmış dört bin kupaya kadar olan bütün ödüllerimizi toplamak istiyorum. Kredi, güç puanı, altın, kredi ve mücevher falan. Ya bunu da, bu videonun da böylelikle sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Biraz artık şu düşük kupalı karakterlere bil- Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay.